Tığlamasını kartondan çıkartmadan yapabilir miyiz? Zaten söyledi onu Tülin Hanım ama hani yapıp kaydıracaksınız, yapıp kaydıracaksınız.
Tabii yapıp kaydıracaklar.
Kartondan çıkmadan olur.
Şimdi burada o zaman iki ip kullanılabilir kartonda. Mesela şöyle olur. Bir iple buradan geliyorum. Burayı tutturuyorum. Başka bir iple de burayı tuttururum. İkisini birden kaydırırım.
Heh.
Burayı tuttururum, burayı ilerlerim.
Çok akıllıca. Doğru.
Kaydırırım.
Tamam.
Mesela benim şu anda deyince aklıma geldi. Hani ikisi birden. Bir daha o zaman hani ipler karışmaz, geri dönmeyiz. Hiç gerek yok. Böyle ikisi iki taraftan iki iple ilerleyebiliriz.
Çok güzel bilgi. Evet.
Tığımızı burada bırakırız. Geliriz buraya, burayı çekeriz.
Evet, seyircimizin sorusunda bir haklılık payı var.
Hı hı. Evet, güzel.
Tülin Hanım şimdi ona da bir açıklık getirdi.
Güzel, gerçekten tebrik.
Doğru, doğru, çok güzel.
Evet.
Evet.
Şimdi yaptık.
Açıldı mı?
İki tarafı nasıl söküyoruz?
Derya Hanım.
Şimdi şöyle söküyoruz.
İplik ne kadar gidiyor bunlara? Kaç yumak gidiyor?
Evet, o önemli.
Kaç yumak gidiyor?
Bir atkı için iki yumak kullanıyoruz. Bir atkı için iki yumak kullanıyoruz.
Evet.
Bu battaniye için 4 yumak kullanıyoruz.
Battaniye yalnız çok iyi bir fikir. Battaniye de atkılar da hanımların satış yapabilmesi için çok iyi bir fikir var. Bunu alın, bunlar yani su gibi gider diyeyim size. Hakikaten önemli.
Şimdi evet, tabii hazır atkı almak çok kolay, çok var, farklı ve dokuma çok,
Yaparsınız yani. Ama bu farklı bunu şimdi. Ben gördüm bir yerde, daha benim aldığımda 10 sene önceydi belki. Gördüm, hayran oldum. Bu nasıl yapılmış? Baktım baktım anlayamadım. O zaman dokuma da yapmıyordum.
tabii burada değerli bir el emeği var.
Değerli bir şey yani. Evet.
Şimdi burada tabii şu çok önemli, ipliğin de böyle renklenmesinin birbirine enden ve boydan girdiğinde ortaya çıkarttığı efekt.
Evet.
Bir de bu çalışmaların en önemli özelliği ütü. Ütüyü, buharlı ütüyü üzerine basıyoruz. Hiç çekinmeden. Böyle farkındaysanız çok incecik ve dümdüz.
Evet, incecik olmuş. Çok güzel. Kumaş gibi olmuş. İnanın kumaş gibi. Yani çok çok farklı olmuş.
Bunu çok güzel ütülüyoruz.
Şu şeyin anlatı ki hani seyircimiz.
Kenarı hemen anlatalım. Şimdi yaptık diyelim.
Evet.
Bunu bitirdik işimizi.
Bitirdik işimizi.
Şöyle bitirdik. Çalışmamız bitti.
Tamam.
Şimdi bunu buradan söküyoruz. Şöyle söküyoruz. Kenarı. Neden? Bu kadar düzgün, gerçek dokuma gibi durabilmesi için.
Evet.
Söküyoruz. Söktük. Şimdi burası tabii böyle kalmaması için yine iplik geçiriyoruz.
Ha, burası söküldü. Şimdi burada ilmekler kaldı.
Söküldü. Tabii orada biraz şimdi boşluk kaldı.
Evet.
Şimdi orası 2 sıra, 3 sıra, 4 sıra diyelim.
Orayı da dolduracağız, öyle mi?
Tabii dolduracağız. Ne olacak? Şu olacak. Şu kenar olacak. Ama ipliği söktüğümüzde bu kenar. İğnemi alıyorum, ipliğimi. Yine burada böyle yandan bir alttan bir üstten şöyle başlayayım.
Bir alt.
Bir alttan bir üstten, bir alttan bir üstten böyle böyle giriyorum. Böyle şöyle kenarı bir iki sıra hemen ne kadar geçirmek burayı toparlarsa. En son kenarda bu işlemi yapıyoruz.
Düzgün kalacak. Evet.
Düzgün kalacak şekilde.
Çok akıllıcaymış, çok mantıklıymış.
Böyle geçiriyoruz. Sonra en son ne yapıyoruz? Tabii şimdi en son en altta zincirle bu tarafa geçmiştik.
Püskül kaldı. Evet.
Zincir var. Bu zinciri buradan çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz şu iplikleri. Hani şöyle bazen iğneyle ipliği geçirirken dikey iplikleri buraya tutunmuş olabiliriz. Çıkarıyoruz. Bu zincirden kurtuluyoruz. Hatta şimdi seyircimizin söylediği gibi eğer iki taraftan biz burayı tutarak gidersek bu alt zincire de gerek yok. Hani bu zincire de hiç gerek yok.
Evet, tamam, tamam.
Böyle yaptık. Sonra bunları düzgün bir şekilde bağlıyoruz.
Evet. Şimdi dokuma yapanlar da bilirler.
İkisini.
Dokumada da bu işlem var.
Evet.
Dokumanın en alt sırasında püskülden önce bu işlem var. Mesela ben orada ip kısa kaldı bir şeyse burayı kumaşla kaplarım. Şurayı böyle kumaşla kaplar, onu dikerim. Mesela bunda öyle şeyler de olabilir.
Hepsi.
Burayı atıyorum şöyle bir şey, çıtırık bir basma, viskon, oraya bir şey, kadife ucuna koyabilirsiniz.
Tabii hepsi olur. Yelek kurduk diyelim.
Yelek kurduk.
Yeleğin kenarlarında dediğiniz çok güzel olur. Şimdi mesela bir yelek kurunca şimdi hemen akıla şu gelebilir.
Süper.
Peki iki tarafta iplik var. Biz bunu nasıl yelek kurarız? Şöyle kurarız. İpliği geçirdiğimizde iğneye.
Tülin Hanım en sonu söyleyin, yeleği bir dahaki programda yapalım.
Tamam peki.
Son kaldı orası.
İpleri bağlıyoruz.
İpleri bağlamayı gösterin.
Saçakları bağlıyoruz.
Karşılıklı ipleri, çok az şey kaldı.
Saçakları bağlıyoruz. Böyle bağlıyoruz. Böyle bağlıyoruz.
Evet.
İki ipi karşılıklı bağlıyoruz. Çok güzel ütülüyoruz. Saçakları da çok güzel ütü basıyoruz. Örgüye de basıyoruz ki şöyle olsun diye.
Evet. Çok güzel bir iş. Eğer seyircilerimiz isterlerse, şunu anlayamadık, bunu yapamadık, lütfen hem bize hem Tülin Hanım'a yazsınlar. Bu işi tekrarlayabiliriz. Çok yani o koca tezgahlara, yok köpüklere hiç gerek olmadan.
Yok, hiç gerek yok. Bir karış bir karton.
Peki bunu nasıl şeyde yapıyoruz? Belki bunu işleriz, büyük bir şeyi.
Bunu da ne kadar ebat istiyorsak o kadar sarıyoruz.
O kadar karton yaparak yapacağız.
Sarıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum Tülin Hanımcığım.
Aynen sarıyoruz. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok değişik bir şey öğrendik. Lütfen fikirlerinizi merak ediyoruz. Bize yazın.
Burada biz bütün hanımların o sanatçı ruhunun ortaya çıkacağını düşünüyoruz. Artık neler yapacaklar, ortaya neler çıkacak.
Evet. Bir ince ilmeklemece var.
Bir de incesi var. Bu incesi küçük ilmekli.
Şuna bittim. Şunu karşıdan bir bakın. Tül giydik, tül giydik. Ay çok güzel olmuş. Evet, hoş geldin Gül Özdoğan.
Hoş bulduk.
Çok güzel fuardaydınız.
Evet.
Çok güzel şeyler yaptınız. Gördüm, izledim.
Evet.
Neredeydi fuar?
Frankfurt'taydı. Büyük bir hobi fuarı bu.
Almanya'da. Evet. Yünler falan da varmış ama diyor hiç yerimizden kıpırdayamadık, gidemedik. Almanya'da, Frankfurt'ta bir fuarda çok da güzel şeyler yaptı. Çok büyük de ilgi oldu diyor.
Evet.
Harika. Şimdi bugün ne yapıyoruz Gül Özdoğan?
Şimdi bugün ne yapıyoruz? Hanımlar artık evlerinde, dekorasyonda, duvarlarda bir şeyler yapmak istiyorlar ve bana sıkça da bunu yazıyorlar. Ben iki tane duvar çalışması hazırladım, geldim. Kısa yoldan çabucak kademeleri de yine hazırladım. Burada birlikte çalışılacak bir kısmını bıraktım. Her ikisini de çalışayım.
Evet.
Evde böyle bir şeyler yapalım.
Bir dakika. Önce şu Erkan şimdi gösteriyor arkadaşlarım. Bu muazzam olmuş. Yani bunu bir duvar farz edin. Ben tablo gibi de değerlendirdim. Ama bir duvar farz edersek bunu inanılmaz güzel olur.
Evet, evet.
Çok bir duvara yapacaksınız bunu, böyle bir seçeceksiniz. Çok şık.
Bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Mesela duvarda ne bileyim rutubettir, kabarmadır, kopmadır bilmem ne filan bu gibi şeyleri, bozulmaları da bu sistemlerle yok kamufle edebiliriz.
Kamufle.
Aynı sistemleri mobilyalarımıza da uygulayabiliriz. Ben büyük büyük tuvallere çalıştım. Hani bir bütünde görelim diye.
Evet.
Şimdi elimde bir kağıt var. Bu kağıt da yeni. Bakın ne kadar ince bir kağıt.
Buna bayıldım ben. Şunu bununla mı yaptık?
Evet, onunla yaptım. Hiç sıfır kalınlık. Çok güzel bir kağıt bu.
Ay şey gibi, kopya kağıdı gibi sanki ama öyle değil.
Aynen öyle, aynen öyle. Öyle değil tabii ki. Ben tabii yine ama artık eldiven giyiyorum.
Evet. <laughs>
Ama artık eldiven giyiyorum. Bakın buraya yüzeye. Ben önce bakırla boyadım. Hani bunu yapacak olanlar duvarlarını önceden bir boyamaya gerek yok. Zaten hemen hemen her yeri kapanıyor. Güzel dekopaj tutkalımı sürdüm. Yapıştırmak.
Yalnız bu kağıt.